Herkese Suphi kanalından iyi geceler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ETP kasmaya devam. Bu videomun konusu 2 Çarla Etp kasıyorum. Toplam 10 çar 2 hesap ETP kasıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi durmak yok hiç, devam. Diğer ETP çarımda oyundan attım. Ona da hemen giriş yapıyorum. Yani hiç durmak yok. Yola devam arkadaşlar. Şöyle girdim Oven Kora'da. Bu da benim Winfred Kora. Bu da benim ikinci ETP çarım. Dolu burası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yeni videolarımda 10 ETP, yeni videolarımda günlük 50 kor kastım. 50 kor açılımı olacak. Sizlerle beraber çekeceğiz videolar inşallah. Yeni videolar gelecek arkadaşlar. Durmak yok hiç. Bu yola devam. Bizi destekleyen herkese selam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, güzel gidiyor şu an işler. Arkadaşlar dün gece son videomda Antika Yakut ve Antika Grana çıkmıştı ya. İşte ben onları soğuk kahveye aktardım. Ve soğuk kahvede de Antika Grana ve Antika Yakut varmış. Bakın. Antika Yakut, Antika Grena, iki tane, ikişer tane, iki tane Antika Grena, iki tane Antika Yakut'u arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da çok güzel. Bana en az 7,5, en fazla 10,5, 11 won para getirir. Bu da çok güzel olur arkadaşlar. Sürgüne çıkma aşamasında çok güzel bir şey bu. Gelişme. Aynı CH'de Winfred Kor'la baksanıza CH'ler dolu arkadaşlar. Çok güzel yani. Oruça, Ramazan ayına gelmeden şöyle bir sürgüne çıksak çok güzel olur. Ve yapacağıma da inanıyorum bunu. Durmak yok hiç. Devam. Yani oruç gelmeden, zaten oruca ne kaldı? Ayın 20'sindeydi değil mi?
İşte Ramazan ayında sürgündeyim arkadaşlar. 5 gün var oruca. 23 Mart 5 8 gün var arkadaşlar. Yani 8 gün içinde sürgüne belki de şansım yaver giderse efsanemi filan yaparsam yani böyle ikişer tane çıkabilirim. Çıkmaya da çalışacağım oruç gelene kadar. Ama olmazsa oruçta sürgündeyiz inşallah. İlk haftası hatta. İlk 10 günü. İlk haftası. İlk haftası sürgündeyiz inşallah. Orucun ilk haftası sürgündeyiz olmazsa. Ama ben yapacağım. Durmak yok. Devam. Oruç gelmeden sürgüne çıkmaya çalışacağım. Sizlerle beraber bu olacak inşallah. Sürgüne çıkacağız inşallah oruç ayı gelmeden 8 gün içinde veya oruç başlar başlamaz sürgünde oluruz. Ama gayret edeceğim, yapacağım arkadaşlar. Yapacağım yani. Durmak yok hiç. Devam. ETP kasmalara devam. Kızılda eldiven düşürmelere devam. Yani arkadaşlar baş koydum ben bu yola. Videolara devam. Günlük en az bir video atacağım arkadaşlar. Ve inşallah sizlerle beraber kanalımızda yükselteceğiz. 1000 aboneye ulaşacağız. Sürgüne bir an önce çıkacağız arkadaşlar inşallah. Sürgüne bir an önce çıkacağız arkadaşlar inşallah. Oruç gelmeden çıkacağız arkadaşlar inşallah. Çıkmaya çalışacağız. Çalışmaya devam. Farma devam arkadaşlar. Durmak yok hiç. Bu yola devam. Arkadaşlar. Sürgünden videolar gelir. Çok güzel olur arkadaşlar. Devam arkadaşlar. Bu videomda bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgi ve saygılar. Kanalıma abone olup videoları beğenirseniz sevinirim.